Bu neymiş? Yeni 12 Nisan'da gelmiş bu video. Sayın Acım hoş geldin kardeşim. Oğlum biz gireceğimiz oyun için ekip hazır mı ya? Ne vuruyor? Ben buraya kavga için gelmedim. <laughs> sen ne bak, sen ne bak, boş ver. <laughs> 2 yaşındayım. Çok fazla kaybettim. Yuvada büyüdüm ve daha saymaya başlasam sabahları diyeceğim bir sürü dert sıkıntı çektim. Neticede her şey geçiyor. Şu an çok güzel bir işim ve muhteşem bir hayatım var. Sabredin arkadaşlar demiş. Helal olsun. Hadi bakalım ne olmuş? <laughs> net küfürler. <laughs> Aa. Bom diye giriyormuş şöyle amına koyayım. Tekmeyi de motorun önüne koyup böyle. Sinyali döneceğin zaman mı veriyorsun başkan? Yok ben yukarıdan verdim. Hayır. Tam burada verdin. Kamera kaydı. Bak kamera kaydı var bakabiliriz. Bir dakika dur şimdi. Ben çok seviyorum böyle. Şimdi sinyali bir kere çok önceden vermiş. Ama sağ dönüş yok. Hayır, sinyali önceden vermiş ama sağ dönüş yok. Dönüş olmayan yerden dönmek istediği için araba da geldiği için aynı an hızlı bir fren yapmış. Motorcu da tribe girmiş. Ben mi yanlış şey yapıyorum? Dur bakayım. E sağa dönüş yok diyor evet. Böyle bir duruma da yok tabii. Böyle bir dönüş de yok. Araç hatalı. Sinyal mevzusu değil bu. Burada dese ki dönüş olmayan yere niye dönüyorsun ve ani fren yapıyorsun dese tak Başta motorcu da tersten giriyor. Nasıl ya? Amına koyayım. <gülüyor> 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 Bilmiyorum burayı. U u <laughs> Biz niye bunu Sherlock'luk yapmaya çalışıyoruz? <laughs> Hatalıların savaşı. Bak şu anda terse döndü. Terse döndü gördün mü? Tersen gidiyor. Konuşmaya gidiyor abi. <laughs> Havadan mı gitsin? <laughs> sinyali, sinyali döneceğin zaman mı veriyorsun başkan? Yok ben yukarıdan verdim. Hayır. Tam burada verdin. Kamera... Hayır yukarıdan verdi. Bak, kamera kaydı var bakabiliriz. Tersen geliyor mi geliyorum? Gelebilirim ama sen... Bak e de. sen de terse dönüyorsun de hadi bakayım. <laughs> Bak haklı çıkmaya çalışma. <laughs> Bak dönerken sinyal ver, veriyorsun. Beni az daha düşürüyordun. Haklı çıkmaya çalışma tamam. Haklı çıkmaya çalışma. <laughs> Amına kodumun eşeği seni. <laughs> Bir de polis var abi burada. <laughs> yani adam kapıyı kapattıktan sonra küfür ediyor ya. <laughs> Bir de karşıda polis var. İkisi de suçlu. Çok enteresan bir durum ya. Sinyal vermeden tersten dönüyor. Beni düşürüyordu. hala haklı çıkmaya çalışıyor. Tamam. <gülüyor> <gülüyor> ya çok iyiyiz ya. <laughs> sen şu anda ne yap Tamam bak şu anda ne yapıyorsun sen? Tamam, tamam şu anda ne yapıyorsun, tamam, ne, oluyor, ne yapıyorsun sen? Ne oluyor? Ne yapayım? Sağa gidip mi dönüyorsun? Tamam o zaman o zaman haklı çıkmaya çalışmayacaksın. Bak oradan taraftan geldi. Bak oradan girdi, Bak oradan Şu anda nereden giriyor abi sorar mısın? Allah için konuş. Ne? Bak. Hala haklı çıkmaya çalışıyorsun. Bir pardon demek çok zor değil. Tamam. E tamam bak mısın bana diyorsun ki oradan tersten geliyorsun. Şu anda sen tamam, ne yapıyorsun? Kardeşim, sen aracın, ha. Sen Şu anda sen ne yapıyorsun? Tamam, Kardeş ya, sen sen aracın abi. abi? Tamam sen de aracın. Oh, mevzu var bir sigara yakayım ya. <laughs> Kalkmış hala şey haklı çıkma peşinde ya. <laughs> Polis şerif gibi geldi. Aha. Aha. Düştü ileride. Ay ne oldu ambulans, ya? Ambulans ambulans ambulans. <laughs> Göktuğ çarptı galiba. Şaka diyor. Ha? Şaka diyor. Göktuğ çarptı galiba. Çakalıyor. Oğlum şaka yapıyorsun şey ya. Yapmıyorum. Allah Allah. Allah Allah. Yaya mı çarptı bir motor? Yoksa kadın motorlu muydu? Bir adam çünkü böyle bir sekti geri geldi sonra hemen tişörtünü çıkartıp bağladı bacağını. İyi misin? Su iç abi su iç su iç. Su iç iyi misin? var mı? burası komple açık. Valla lifleri falan gözüküyor, beyaz beyaz yağları Oo. gözüküyor. Ooo! Yazık ya. İzmir, acil çağrı merkezi. Hoş geldiniz. Görüşmeleriniz kaydedilmektedir. Acil çağrı merkezi. Merhaba, kolay gelsin. Karantina alt geçidi, İzmir karantina alt geçidinin çıkışında kazandı. Bilgimiz var kazan karantinadan. E, i̇ki tane kazandı. Karantinadan bilgimiz var. 2 ambulans gönderebilir misiniz? Tamam, takalım. Bekliyorum. Birimi. Merhaba iyi günler. Karantina alt geçidinden kadının, kadının açıldı. Erken kaza oldu da motor kazası. İki tane ambulans gönderebilir misiniz acaba? Kaç yaralı var? İki yaralı var. Tamam yönlendiriyor arkadaşlarım. Tamamdır. Karantina halk geçidi. Çıkışında evet. Ya. Sağ olun abi. Yaya ya, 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 Abi yaya yola atladı. Yaya ya çarptı arkadaşlar. Motorlar yaya ya çarptı. Motor yaya ya çarptı. Yani bir motor yaya ya çarptı. E, e, Bacağı yarıldı evet. hanımefendi. Ya ambulans çağırdık ama sizde bir istesiniz. yok. işte ambulans çağırdık. Karantina altı şeyinden beyinler. Haber veririz. Göktuğ çarptı. Ne? Göktuğ çarptı. Göktuğ nerede? Göktuğ nerede? Ah Allah'ım. Kanka iyi misin? Göktuğ iyi misin? Göktuğ iyi misin? Murat abim hoş geldin. Tam göktü için de gelsin bir tane. Arasanız da. Başa aldı. Motorlu bir şey tane tamam. bir Şey Tam ya tamam. şey yapmayın. Şş. Kaza olmuş boş ver yapmayın öyle. sus. Sen önüne bak sen önüne bak boş ver. Ne oldu lan orada bir dakika. Tam şey yapmayın, şey Şş. Ya. kaza olmuş boşver yapmayın öyle Sus. Nasıl oluyor, Sen önüne bak sen önüne bak boşver. Olay yerini Ya Çocuk küfür etmiş de her o yüzden kavga ediyor. Sen motorcuğun arkadaşı mısın? Evet arkadaşıyım. Durumu iyi onun bir şeyi yok da hanımefendisi biraz bacağı açılmıştı. O direkt götürüldü işte. Çok sağ olun. Bunlar ya bunlarla ilgili bir şey arkadaşlar yayanın önümüze atlaması sonucunda yaya çarptı. Olay yerindeki polisler kadının hatalı olduğunu söyledi. Çünkü ileride yaya geçidi vardı ve kadın buna uymadı. Yaya geçidini kullanmadı gitti karantinal geçidinin çıkışından karşıya geçmeye kalktı. Sonrasında hastaneye kaldırıldığında da kadın arkadaşlar dikiş atmışlar. Ya bayağı bir dikiş atmışlar çünkü kadının bacağı bayağı bir çıktı. Göktuğ'un da böyle ufak tefek sürtünmelerden dolayı yanıkları vardı. O kısımları da arkadaşlar sarmışlar. Göktuğ de öyle taburcu oldu hastanede. Geçmiş olsun valla. Burası net Türkiye değil diyecektim. Değilmiş zaten. You want to pull over? I want to check just to make sure. Is that okay? See any damages? Did I crack the mirror or anything? mirror, but that, that ain't a breakaway thing there for a reason. Yeah screw the bike. I'm the so. you didn't go down, Ah, mevzu. Medeniyet <laughs> diye Siktir lan motoru. Ne Canını yerim senin. Bıyıklarını yalarım mısın? Girelim mi girmeyelim mi? Oğlum. Kavga ediyorlar. Girelim mi girmeyelim mi? <laughs> Bu da arkadaş ortamıdır. Oğlum bana fark etmez. Girelim diyorsanız ben girerim. Ama gerek var mı? Selamünaleyküm. <laughs> <laughs> ya abi bak <laughs> bir şey söyleyeceğim. Burada ne oluyor? Bunlar niye izliyor? Selamünaleyküm deyip motorlar nedir mevzu diye geliyor. Ya enteresanız abi yani bu bu abiler ne yapıyor burada? Dur oğlum birbirini dövüyorlar karışma. geleceğim geleceğim Sana mı vurdu? Bir Sana mı vurdu? Ne sorun Çok ne sorun ne? Tamam da abicim problem ne? Size zarar veriyor mu? Kardeşiz hepimiz. Zarar vurursa gitti. ben onu vururum açık söylüyorum. Hayır <laughs> <laughs> Bak. Serkan biraz şefkat gösterdi. <laughs> bak burada gördün mü bak vuruyor ona. Bak bak şurayı izle. Bak gör yedi burada darbeyi. <laughs> ya lan çok üzücü şeyler Dur. Dur bana bak, Alo. Seko gel, gel, Seko. Bak kardeş, bak beni bir dinle, beni bir dinle, beni bir dinle. Bak, Gülüm, bak bana vuruyor, ben buraya kavga için gelmedim. Kavga için gelmedim, vurmasın. Bak, yakamı bırak. Ya ne oldu? ne Seko bin, Seko bin, Seko bin. Seko bin. Ha, o niye karışıyor diyenler de var ya o, orada yüksek ihtimal kadın popülasyonu çok ya. Hani zaten günümüzde bununla ilgili çok sıkıntı var. Onlar ister istemez duyarsız kalmamak için de hani fark ettiysen soruyor. Hani size zarar veriyor mu tarzında bir sorusu var orada. Biraz o yüzden bakmaya gitti. Kadına şiddet sanmış olabilirler. Bir Bin motoruna Samet git bin motoruna Git bin motoruna yani yürü. Çoktan buraya bir tane ama ekipleri arayacaksın abi polisi çağıracaksın daha sen buraya daha iyi kavgayı gördüğün zaman polisi arayacaksın bir sıkıntı var diyeceğim bir çağıracaksın önce. Yürü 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 bin merhaba kolay gelsin şu an iki tane erkek bir sürü kadın var. Büyük bir kavga var. Biz ayırmak için girdik. Evet, kavga var. Biz Arkadaşım, ayırmak için girdik. Yaratı, yaratı değil, Yaralı yok ama bir tanesi çok ağır sarhoş ve herkese sataşıyor. Ve olay yerinde bir sürü kadın var. Kişi sarhoş mu? Kişi çok sarhoş. Tamam, herhangi bir daha kadını... Oğlum adam sarhoş bir çözüm değil ki. Yani adamın sarhoş olması ha tamam o zaman amına koyayım. hey sarhoş tamam sıkıntı yok gidelim diyemiyorsun işte. Zaten ne bok oluyorsa, o oluyor çoğu yerde. Adamın bilinci bak ne diyor, arabada silah var diyor, bilmem diyor, adam sarhoş. Burada ne zaman dağılırsın? Çok kendin dahil olmazsın. Ama salmazsın da, polis çağırırsın. Polisin geldiğini görürsün. E, dersin ki tamam bu iş artık bizden çıktı. Biz vatandaş olarak görevimizi yaptık. Sonra rahat bir şekilde gidersin. Ha tabii böyle hatırlarsınız bir tane mevzu vardı, bir tane komutan rahmetli oldu. Eski komando mu ne? Sokakta bir kavga çıkıyor. Araya girdi. Tak bıçağı yedi gitti. O dahil olduğu için. Ayırmaya çalıştı. Kavga etmeye çalıştı falan. Ya çok sıkıntılı anlar yani. Gönül ister ki bundan hiçbir yaşanmasın. Bir tane sokak çocuğu muydu? Kimdi? Öyle demeyeydin abi. Ne dedim amına koyayım? Sahroş değil abi sarhoş. Muhtemelen var çünkü çekiştirmeler çok var orada. Tamam, hatta kalan emniyete bağlıyorum. Tamamdır. Tamam, bekliyorum. Ya, vallahi. Oo, bu arada Walking Dead'e başladım ha. Walking Dead'i izlemeye başladım. <laughs> Kaptan sen doğru diyorsun da bizim gençler atraksiyon seviyor. Allah göstermesin. İşte diyorum ya çok ince bir çizgi. Yani Bok yoluna gitmek, gitmemek, dahil olmamak da doğru değil, dahil olmak da doğru değil. Yani çok ara bir çizgi bu. Duruma göre hareket etmek lazım. Ya hepimiz kendi canımızdan tabii sorumluyuz ama başkalarının canından da sorumluyuz ya. O yüzden kendi başımızı, kendi buyruğumuza göre hareket etmemek lazım. O çizgiyi iyi korumak lazım. Oralarda insan olduğunu göstermek bile uzaktan durmak bile birinin onları izliyor olması bile birilerine güç verebilir veya birilerine korku verebilir. O yüzden ilk iş polisi aramak. Yani ilk iş ya ne oluyor arkadaşlar yapmayın etmeyin demeden önce mevzu ne olursa olsun bir polisi aramak. Bunlara dikkat edin. Yoksa ben demiyorum ki bir kavga gördünüz dalın araya falan öyle bir şey demiyorum. Analiz edin. Bakın duyarsız da kalmayın. Ama polisi aramak çok önemli bir çözüm ilk başta. İş işten geçtikten sonra polis aramanın bir lüzumu yok. Bizde o var çünkü. Bende de hepimizde var o. Hani du ilk aklımıza polis gelmiyor. Hemen gidelim biz dahil olalım. işte kadınları koruyalım. Orada bir erkek kavgası varsa ayıralım. Erkekleri koruyalım. Böyle bir şeye giriyoruz hemen. Bir savunma mekanizmasına giriyoruz ama Allah korusun ne oluyor? İki kavga oluyor. Araya giren ölüyor amına koyayım. E ne oldu şimdi? Uçtun gittin. Ya so sonuç olarak Murat'an adam öldü gitti anladın mı? Ondan bahsediyorum. Yoksa hepimizin anası babası hepinize söylüyordur. Arkadaşlar bulaşmayın. İşte bir kavga olduğunuz zaman dahil olmayın. Sizin sorumluluğunuzda değil. Başınıza Allah korusun bir şey gelir. Bunlar zaten bildiğimiz şeyler. Bunu zaten yapın. Ama ben genelde böyle bir durumda kalsam yapacağım ilk iş polisi aramak olur. Uzaktan şöyle bakarım. Varlığımı gösteririm. Kaçacak tetikte de tutarım kendimi. Ne olduğunu bilmiyorsun. Karanlık amına koyayım. Belki silah var orada. Böyle selam. Bodostama girmek doğru değil. Tak arıyorum. Burada bir durum var, gelebilecek kadarsanız, çok çabuk gelecekseniz gelin. Böyle düşünüyorum. Abi karmaşık bir hal, ee, karışmasak bir hal. Şahsen ben korkuyorum. Korkmak, oğlum korkucan tabii. Manyak mısın? Ben de olsam ben de korkarım. Oğlum ben de canımı sokakta bulmadım, sen de canını sokakta bulmadın. Senin de sevenlerin var, senin de ailen var. Yani bu iş benim dediğim şey yanlış anladınız siz olaya dahil olma kısmını yanlış anladınız. Diyorum ki olmayacaksın o kadar. araya girmeyeceksin. Uzaktan haberini vereceksin. Yoksa burada kork ya korkman lazım zaten. Sıkıntı korkmuyorsan, korkmuyorsan sıkıntı var. <laughs> bir kere aşırı yağmurlu bir günde motorcuyu ıslattım yani adam sağlam sövdü İleride dışlar denk geldi abi kusura bakma son anda fark etmedim olur abi böyle şeylerde Madem niye sövüyorsun oğlum? E o refleks işte.